Merhabalar, ben Eren. Hobi hakkında konuşmayı sen kenar biriyim, kanalıma hoş geldin. Haftanın çizgi roman manga haberine geçiş yapıyoruz. Athica Üstün Yetenekler sınıfıyla Light Novel'a giriş yapmıştı. Aslında başka Light Novel'lar da vardı ama bu ana akım Light Novel diyebileceğimiz eserlerden bir tanesiydi. Yani hafif roman, arada mangavari panelleri olan ya da mangavari panel demeyelim de illüstrasyonların olduğu sayfalar olan hafif romanları deniliyor. Bunların en başarılı örnekleri Overlord, Mushoku Tensei falandır. Sword Art Online'da bir light novel'dan uyarlama eserdir. Bununla beraber light novel'a girmişlerdi. İkinci kitap hızlı geldi. Bakalım üçün arasında ne olacak? Çünkü aslında bunlar kitap olduğundan çevirisi ve redaksiyon süreci biraz daha dikkatli geçmesi gereken eserler. Nasıl bir iş çıkardıklarını okuduktan sonra görürüz ama kısa vadede okuyacağımı pek düşünmüyorum. Kedi oyunlarımı ben 6 ön siparişte. Fuarlarda satışta gördüm bu arada. Dükün Malikanesi 3 de aynı şekilde ön sipariş açıldı. Athica tarafını böylece kapatmış olduk. Kara Karga tarafına geçtik. Kara Karga da Destek Medya'nın alt markalarından bir tanesi. Kara Karga şu gösterdiğim Image çizgi romanını bastı. Bunu kuşa kağıda bastı sanırım. Yani künyede öyle gözüküyor. Bu aslında 3 cilt. Yani bitmiş durumda mı bilmiyorum ama yazarı şeyden tanıyor olabilirsiniz. Archer Tepesi Çocukları ve Hakikat Bürosu'ndan tanıdığımız bir yazar. Kara Karga'nın Image eserleri basıyor oluşu güzel. Image'den çıkan serileri seviyorum zaten. Buna da bir şans vereceğim. Bu sefer kapak grafiğini biraz daha güzel yapmışlar. Bunu söylemeden geçemeyeceğim. Genelde yan tarafa böyle ufaktan çizgi roman yazarlar. Bunda biraz daha uğraşmışlar. Sevdim yani. Gerekli şeylere geçtik. Gerekli şeyler Titan'a Saldırı Pişmanlık Yok'u satışa sundu. Bu Titan'a Saldırı boyutlarında yani eski seriyle aynı rafta hoş duracaktır. Tabii Kayıp Kızlar biraz daha büyük boyutta seçildiği için o biraz daha sıkıntı duruyor rafta ama ne yapalım? Başa gelen çekilir hesabı. Fiyatını da bir miktar uygun tuttuklarını düşünüyorum. Yani çok daha fazla olabilirdi ama boyutuna göre demek ki bu fiyat daha makul gözüküyor. Buradan komik şeylere geçtik. Yine Titan'a Saldırı'nın yan serilerinden bir tanesi. Kayıp Kızların ikisi bir arada baskısı basacaktı. Bunun sert kapağının olmayacağını düşünüyordum. Halbuki okuyucuyu arada sırada dinliyorlar. En azından satan serilerde. Ona bir sert kapak geldi arkadaşlar. Limitli 500 limitli. Şu an ön sipariş açıldı. 20'si itibariyle kargolamaya başlayacak. Ön sipariş bitecek. Numara konusunda ise numaralandırmışlar bu sefer. 500 limitli ve numaralı bir eser olacak sert kapak edisyonu. Bu arada kapak tasarımını beğenmedim ama mecbur alacağız. Bu arada bu ikisi bir arada soft kapağı varyant kapak diyorlar. Yani varyantla alakası yok da normal 2 in 1 kapağın normal alternatif kapak denmesi olmaz yani. Varyant kapak bence sayılmıyor da her neyse. Ona varyant kapak diyorlar. Onun rengi her baskıda değişecekmiş. Şu anki ilk baskıdaki renk bir daha kullanılmayacakmış. Böyle bir bilgi var. Şu an iki edisyonu birini almak isteyenler 999 liraya alabiliyor. Yani 1000 lira. Yani 1 liranın da hesabını yapmayalım. Kağıt türü bu arada birinci hamur. Bu ne fark ediyor arkadaşlar? Beyaz daha yoğunlukta şu an Holmen kağıtlı mangalar görüyorsunuz genelde. Berserk Deluxe'ün kağıt türü birinci hamurdur. Eğer Vagabond Definitive Edition alıyorsanız o da birinci hamurdur. Genelde yurt dışında bazen gördüğümüz şeyler daha kaliteli bir kağıt türü olan beyaz kağıt, yani siyahları daha güzel yansıtan kağıt türü. Genelde prestij edisyonlarda kullanılır. O kağıt türü ne olacakmış? Bu da fiyatı şişiren detaylardan bir tanesi oluyor. Kargo bedava değil bu arada. Şömiz de yok bunlarda. Kargo bedava olmadığı için yanında bir şeyler ekledim. Geldiğinde bakıyor oluruz. Kobayashi 3-4 de sona çıkabildi. Yani ön sipariş açıldı. O da 20'sinde kargolanacak diye görmüştüm. Umarım aksamaz. Kayıp Kıta tarafında bir mutfak gönderisi geldi. Mutfakta pişenler tarzı. Neler yapıyorlar, neler ediyorlar. Çok yakında postları gelmiyor. Çünkü çok yakında olanlar biraz daha yakında olamadı. Ocakta duyurulanlardan bazıları halen gelebilmiş değil. Devam eden, yani devam serileri yeni olmayan şeyler neler? Binaya Götür 2, Jose Kaplan ve Balık vardı. O da son aşamalarında sanırım. Son okumasında ya da grafikerde. Siren Gelini 5 de grafikerde. Bu seri bayağı yavaşlamıştı. Bunun hız kazanması gerekiyordu. Çünkü yani bununla aynı yerden alınan Dışarıdaki Kız 7 en son çıktı sanırım. Biz hala daha 5'i bekliyoruz. Burada iki tane manga duyurusu oldu. Panellerden gördüğümüz iki tane de manga vardı. Toradora adında bir manga geliyor. Özel mesajlardan aldığım geri dönüşlerde bunun zamanında bayağı bir damga vurduğunu fark ettim. Ama benim tükettiğim bir eser değil. Bu normalde bir light novel ama bu basılacak olan mangası, yani uyarlaması olacak. O da 11 cilt ve devam etmekte. Burada yeni bir manga daha var. Bu da bir shoujo. Bunun Kore draması falan da var sanırım. Boku no Hatsukai wo Kimi ni Sasagu adında bir manga basacaklar. Bu 12 cilt ve bitmiş durumda. Biraz daha eski, old school kalıyor. Yani bazen çizimleri çok da yüksek değil. Satış anlamında da bence hızlı gelmeyecek serilerden bir tanesi olacak Gash Bell'le beraber. Renksiz 4'ün bandrolünü aldılar. Bülent Esin 4. cildi için bandrol. Bunlar çok yakın olarak duyurulan ve bandrol alınmayan şeylerdi. Bunlarla beraber o duyurulan listenin hepsi basılmış olacak. Bunların dışında alınan bandroller de var. Bunlar yeni gelecek parttaki ciltler yüksek ihtimalle. Skip and Loafer 2, Huzurlu Kamp 2, Gecenin Çağrısı 2 ve Beni Ay'a Götür 2 ciltleri için bandrol alındı. Bunlar sıradaki çok yakındakiler postunda olacaktır yüksek ihtimalle. Haftanın iki tane bomba gelişmesi var. Bunlardan en yükseldiğim ise diğeri oldu. Şu an anlatacağım değil. Ultimate Spider-Man bandrol alındı. 2 gün arayla iki tane farklı bandrol. Bunların bir tanesi Hickman Run olduğu çok belli. Trade Paperback ve cildin ismini içeriyor. Ben ilk bandrolün ya fosiküldür. Yani o fosiküllerin varyantları falan yapılacaktır. Paralel evren varyantı falan filan. 300-400 falan filan deyip yurt dışına satılacaktır. Ya da Bendis geliyordur. Yani Bendis'in Ultimate Spider-Man'i. Belki ikisi bir anda gelebilir. Öyle bir umudum var. Bu noktada arka bahçe zamanında bunu 3 cilt olarak bastı. Bir tane mavi daha var. O da 4. cilt sanırım. Yani onun sırt numarası yok ama yani bir zamanlar basıldı ülkemizde ve kuşu kağıdı falan basılmıştı. Tabii onun yazarı Bendis'ti. O da ihtimaller dahilinde ama şimdi bunun periyodu ne olacak? O da çok soru işareti. Almanak bu ve yeni çıkacak Ultimate Spider-Man Vol 5. Bunların periyotları ne olacağı az çok bellidir bence. Tam satıyor ediyor ama yani süreklilik olmayınca biraz daha önleri kesiliyor gibi hissediyorum. Çizgi roman tarafında yani artık periyodik basan bir arka bahçe var. Diğerleri biraz daha sessiz sedasız Arada böyle 7-8 falan çıkarıp duruyorlar. Bu Ultimate Spider-Man basılı oluşu güzel. Burada arka bahçenin paralel olarak o duyurduğu Invasion falan serileri vardı ya, onları da basması lazım bence. Diğer yayın evleri de direkt diğer Ultimate serilerini basarak buna katkıda bulunabilir. Tabii ki Rebirth gibi olmaması kaydıyla ben bunu <laughs> kabul edebilirim. Rebirth faciası halen gözümün önünde. Bir diğer bomba haberi ise benim yükseldiğim haber Paralel Evren'in çizgi roman basıyor oluşu. Normalde onların faturalarında gün gezgini yayıncılık görürsünüz. Onu bandrol sitesine yakaladığımda Marmara Çizgi'de olduğunu sandığım eser onların etiketiyle çıkacak ve sert kapaklı bir edisyona sahip olacağını gördük diyebilirim. Yani bununla beraber yayıncılığa adım atmış oldular. Yani soru cevaplarda sürekli yayıncı olmayacağız, yayıncı değiliz diyorlardı ama bunun vesilesiyle umarım daha güzel bağımsız eserler bize kazandırabilirler diyelim. Yani bu yükseldiğim bir eserde tek atımlık one shot bir eser. Dünyanın ortasında yapayalnız çevirisi çıkacak bu arada. Goodreads'te bayağı bir puanlanmıştı. 4 puanı vardı. O civarda bir şeydi. Sürekli karşıma çıkıyordu. Basılı oluşu güzel. Akılçelen tarafında ise Vinland Saga WeChat Atelier 4 ve Kaguya-sama 5 piyasaya çıktı onlar da. Yani şu anda artık bandrol alıp gelmeyen kalmadı diye tahmin ediyorum. Akılçelen'in bu arada hızı bu yıl üzerinde de yavaş. Geçen yıl da yavaştı. Toparlamaları umudu edeceğim ama bu yıl sonuna kadar ne kadar yapabilirler? Her seriden 4'er tane verebilirler mi? Hiç zannetmiyorum. Artemis Sketch'in duyurduğu popüler webtoonlardan bir tanesi vardı. Sıra dışı çevirisiyle orada çıkıyor. İki cilt birden çıktı. Plex araç falan demişlerdi. Meraklısı varsa buradan duyurmuş olalım. Arka başta sessiz sedasız Miss Marvel 6'yı çıkardı. Piyasaya vermiş. Ama kendileri halen duyuru atabilmiş değil. Belki de varyantları falan bekliyorlardır. Çok emin değilim. Arkadaşlar biraz videonun geç geldiğinin farkındayım. Videoyu bırakarak izlediyseniz beğenmeyi, aklınıza takılan soruları yorum olarak yapmayı unutmuyoruz. Şu an güzel gelişmeler var gerçek hayatla ilgili. Onu ilerleyen kısmında bahsediyor oluruz. Yani şu an en azından şu an biraz daha sıkışık bir dönemde olduğumu anlayın. Yani o yüzden de içerikler biraz daha yavaş geliyor olabilir. Bunu telafi ederiz diye tahmin ediyorum. Detayları dijital günlükte bahsediyor olurum. Sizin burada kafanızı şişirmeyeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.